Vecna Will'in babası olabilir. Eddie vampir olarak dönebilir. Ve asıl boss bence Vecna değil. Bu ve bunun gibi 40 tane teori vereceğim. Bakalım ne düşüneceksiniz? Selamlar, ben Kaya. Bugün hem internette dolaşan teorileri hem de kendi ürettiğim teorileri sizlere aktaracağım. Yani böyle her şeyden karışık bir şekilde anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeden teorileri sizlere vermeye başlayayım.
Vecna'nın bedeni yaşlandığı için finalde tüm zihnini Will'e aktaracağı ve Eleven ile Kali'nin Will'le savaşılacağı konuşuluyor.
Ki bence hiç mantıksız bir teori değil. Finalin vurucu olması açısından böyle bir şey yapılabilir.
O zaman Will ile ilgili bir teori daha gelsin. İkinci kısımda Will'in Nancy'yi öldüreceğine dair bir teori var.
Nancy'yi çok sevmesem de ölmesine üzüleceğim bir karakter şahsen.
Finalde Eleven'ın Upside Down'un hiç oluşmadan önceki haline gidebilir ve Vecna'yı sanki hiç yaratmamış gibi davranabilirmiş.
Yani bir nevi paralel gerçeklikte olaylar son bulabilirmiş ama ben bu teoriye çok ihtimal vermiyorum şahsen.
4. sezonun bu sahnesinde Will Mike'a bu Tiamat posterini veriyor ve işte teori de şu. 5. sezonda Tiamat gelebilirmiş. Hatta fragmanlarda Will'in Run diye bağırdığı sahnede o boss olduğu söyleniyor.
Valla böyle boss olursa çok iyi olur. Böyle 5-6 başlık ejderha gibi bir karakter çünkü, ama tüm bu olayların arasında bunu sıkıştırırlar mı emin değilim.
Bir diğer teori de Eddie ile ilgili. D&D oyununda Kas adında bir vampir var. Kes diye de okunuyor olabilir. Ve denilene göre de Eddie'yi ısıran yarasalar Eddie'yi bu karaktere dönüştürmüş ve finalde Eddie Kas olarak gelip ekibin yanında savaşacakmış. Ve dizide Vecna'yı Kas öldürdü diye bir sahne var. Belki de işte Eddie gelip Vecna'yı alt edebilirmiş.
Açıkçası bu teori bana çok mantıklı gelmedi. Finalde Will, Eleven, Kali bence Vecna ile savaşacak. Gidip 4. sezondaki Eddie'yi getirmezler diye düşünüyorum. Ha, Eddie vampir formunda gelse bile bence bizim ekibin yanında olur ve savaşır, öyle birebir Vecna ile savaşacağını düşünmüyorum.
Dustin Eddie'nin gitarıyla Upside Down'da bir sinyal oluşturabilirmiş. Hawkins yok olabilir teorisi var ve bu teoriye göre de Murray ve Hopper dev bir kapatma cihazı oluşturabilirmiş ve sırf Upside Down kapansın diye Hawkins yok edilebilirmiş.
Hawkins'i harcamazlar diye düşünüyorum. O zaman bir tane daha fedakarlık gelsin.
İkinci kısımda veya finalde Eleven kendini feda edebilirmiş. Ya ölecekmiş ya da orada bir yerde sıkışıp kalacakmış. Ben buna ihtimal veriyorum. Çünkü neden? Millie'ye karakterinizin sonu hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru sormuşlar ve Millie yüzünü ekşitmiş.
Eleven'ın ölmesi bana da mantıklı geliyor. Bence böyle bir tercih de yapmış olabilirler. Hani her şey böyle başladı, böyle bitti tarzından bir şey olabilir. Çok meşhur bir tane teori var.
Jonathan veya Steve'in öleceğine dair teori bu.
Ben Steve'in öleceğini açıkçası düşünmüyorum. Sosyal medyada her yerde böyle bir algı var ama bence Steve ölmeyecek. Jonathan ölecek diye düşünüyorum. Hatta Jonathan belki Nancy'ye evlilik teklif ederken, evlenmeyi konuşurken de ölebilir. Bu arada sizlere bir bilgi vereyim arkadaşlar. Gerçek hayatta Nancy ve Jonathan evli. Bu bilgiyi ilk duyduğumda ben de gerçekten şaşırdım. Sizlere de aktarmak istedim. <laughs> Neyse.
Abone olduysanız diğer teoriye geçiyorum.
Will ile Mike sonunda sevgili olacak, hatta Mike da aşkını itiraf edecek gibi bir söylenti var.
Arkadaşlar homofobik falan değilim ama ben açıkçası yıllardır süren Mike'la Eleven ilişkisini seviyorum. Bu olayla hiç edilmesini istemem açıkçası.
Hopper ölebilirmiş.
Hopper'a dokunmalarını hiç istemiyorum ama 5. sezon 4. bölümde Hopper kendini az daha canlı yem olarak kullanacaktı. Belki finalde de Eleven için kendini canlı yem olarak kullanabilir. Ama umarım böyle bir şey olmaz. Olma ihtimali de var. Ben 3. sezonda Hopper öldüğünde çok ağlamıştım çünkü.
İkinci kısımda Zeners'ın gerçek formda çıkacağı söyleniyor ve Vecna'nın geri plana atılacağı söylentisi var.
Bana kalırsa da mümkün çünkü her şey Zeners'ıyla başladı. Zeners'ıyla bitebilir gibi bir senaryo yapabilirler. Hatta Will Eleven Kali Zeners'ıyla savaşabilir.
Will demişken bence Will ikinci kısımda ölecek diye düşünüyorum ben. Evet, ilk kısımda çok güçlü olduğunu gördük ama Stranger Things ters köşeli bir dizi. Will'i öldürürlerse hiç şaşırmam. Will'in son boss olacağına dair teoriler de var, belki böyle de olabilir.
Çok ilginç bir teoriye daha rastladım araştırma yaparken.
Vecna zamanı manipüle edecekmiş ve kendi yaptıklarından bir noktada vicdan azabı duyup küçük Henry'nin yanına gidip onu öldürebilirmiş ve bu sayede Vecna hiç var olmamış olurmuş.
Stranger Things'e paralel evren olaylarını çok sokacaklarını zannetmiyorum ama sokarlarsa da güzel olabilirmiş. Çünkü gerçekten yaratıcı. Bilemeyiz, belki de sokarlar, farklı bir şey denemiş olurlar. Tabii siz bu konuda ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz.
Upside Down kapanırsa eğer Eleven'ın güçleri gidebilir ve tamamen normal bir hayata dönebilir. Upside Down'daki yaratıklar Henry'nin bilinçaltı figürleri olabilirmiş.
Buna ihtimal veriyorum çünkü Max ve Holly'nin olduğu yerde zaten Vecna'nın zihni. Bu olayda neden olmasın? Vecna ile ilgili bir teori daha o zaman.
Biz Vecna'nın hala gerçek formunu görmemişiz. Hatta Vecna 4. sezonda öleceği zaman Eleven'dan biraz daha güç parçacıkları almış ve biz ikinci kısımda Vecna'nın aşırı güçlü bir halini görecekmişiz.
Daha ne kadar güçlü olabilirsin diye de sordurmuyor değil.
Ve az önce Vecna yaşlandığı için Will'e zihnini devredebilir demiştim. Şu da olabilir bence. Eğer ekip bir şekilde Vecna'yı öldürürse Vecna'nın zihni otomatik olarak Will'e geçebilir.
Bu çok daha mantıklı bence. Çünkü 5. sezon fragmanında Vecna Will'e son bir kez daha diyor ama biz bunu 5. sezon 4. bölümde aynı sahnede görmedik. Ve belki o son bir kez daha lafını Vecna öldükten sonra Will'in beynine girdiğinde, yani Will'i ele geçirdiğinde Will'in kafasından duyabiliriz. Belki de One Last Time sahnesi oradadır. Ve Will boss olup tamamen bizim ekiple falan savaşabilir diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs>
Eleven ile Vecna aslında aynı enerjinin iki yüzü ve Vecna ölürse Eleven'ın da ölebileceğine dair bir teori var.
Ben bunun olabileceğini düşünmüyorum.
Hep Will'in son boss olduğundan bahsettim ama belki de Will finalde Vecna ile sadece kendi kapışabilir ve Vecna'yı alt edebilir diye düşünüyorum. Belki de Vecna'yı alt ettikten sonra gücü bitip ölebilir, bakacağız artık.
Şimdi en sevdiğim karakterlerden biri olan Max ile ilgili teorilere geçelim.
Max Vecna'nın zihninde olduğu için bence Vecna öldüğünde Max ve oradaki çocuklar da ölecek. Bence Max finalde uyanacak fakat bence sağlıklı bir formda değil de görme engelli olarak uyanabilir.
Şimdi çok aksi bir teori vereceğim. Fragmanda şöyle bir sahne görmüştük. Belki de burada Max'e veda ederiz.
Bir diğer teori de Lucas hakkında. Lucas Max'in kurtulduğunu görünce savaşta aşırı cesur bir risk alır ve tek hamlede öldürülebilirmiş. Max aslında komada gibi gözükse de bildiğin üzere Henry'nin dünyasında ve Henry'nin dünyasında olması Vecna'nın zihninde olması demek. Bizim Eleven, Kali Vecna ile savaşırken Max ve Holly de Vecna'nın zihnini oyalayabilir. Fakat ben Holly'nin Max'e ihanet edeceğini düşünüyorum nedense. Çünkü her halükarda arkadaşlar Holly bir çocuk ve Henry de yani Vecna çok tatlı bir karakter gibi gözüküyor. O yüzden bence Holly Vecna'nın yanına geçebilir. Benim bir teorim daha var Max ile ilgili. Birinci kısımda bildiğiniz üzere bir duvar gözüküyor. Belki çok mantıklı gelmeyebilir size ama bence o duvarın arkasında tahmin ettiğimiz gibi karanlık bir yer olmayabilir. Ben oranın Vecna'nın zihni olduğunu düşünüyorum. Hatta belki de o duvarı bir şekilde Eleven vesaire açabilirse karanlık bir yer yerine orayı gösterecekler ve Max'i belki de oradan alıp kurtarabilirler diye de düşünüyorum. O zaman Eddie ile ilgili sizlere birkaç teori vereyim. Eddie ikinci kısımda Vecna'nın yardımcısı olarak dönebilirmiş. Eddie sadece son dakikalarda gelen bir karakter olabilir de diyorlar.
Arkadaşlar Eddie sevenler kusura bakmasın ve şunu da belirteyim. Eddie benim favori karakterlerimden ama ben 5. sezonda ne yazık ki Eddie'yi getireceklerini düşünmüyorum. Çünkü çok fazla odak karakter var. İşte Eleven, Kali, Will, bu karakterler varken bir de Eddie'yi ekstra olarak sokarlar mı? Çok fazla zannetmiyorum. Bence 5. sezon final sezonu olduğundan kaynaklı daha çok ana karakterleri parlatmaya yönelik bir sezon olacak. Eddie'nin dönmesini isteyenler bence umudunu biraz aşağıda tutsun, çok yukarıda tutmasın bence.
Dustin bir yerde Eddie'nin gitarını bulabilir. Mike bildiğiniz üzere genelde arka planda bir karakter olarak gösterildi ama bence ikinci kısımda ekip lideri bile olabileceğini düşünüyorum.
Ölen kişi konusunda hep başkaları konuşuluyor ama ben Mike'ı hiç görmedim. Belki Mike da ölebilir ve Eleven bu şekilde intikam duygusuyla kendi gücünün tamamını kullanabilir ve Vecna ile belki de öyle savaşır.
Vecna'nın geçmişe gidip kendi aile trajedisini düzelteceği de konuşuluyor. Yani ailesinden kimseye geçmişe dönüp öldürmeyebilirmiş. Vecna Upside Down'a düştükten sonra zamanı 1983'te sabitlemiş olabilir çünkü portal ilk o yıl açıldı. Bu sayede olayları kontrol etmeye başladı. Will Upside Down'a en uzun süre bağlı kalan kişi olduğu için artık Vecna'nın dünyaya açılan zihinsel bir anahtarı haline geldi. Yani Hawkins'in yıkılması fiziksel değil, zamanın da kırıldığını gösteriyormuş. Vecna ile ilgili daha önce bir yerde görmediğim bir teoriden bahsetmek istiyorum. Ben Vecna'nın da bir kurban olduğunu düşünüyorum.
Evet. Laboratuvar çocuklarını öldürdü. Sonra Eleven onu Upside Down'a gönderdi ve o şekilde Vecna olduğunu görüyoruz. Fakat o derece güçlü olan biri kapıyı açıp gerçek dünyaya gelemez miydi diye de düşünüyorum ben. Bana kalırsa oradaki enerjisel varlık bence tüm bunların sebebi Henry'yi kullanarak saldırıyor. Bence bu olay da mağara ile ilgili. Henry belki de çocukken o giremediği mağarada bir Rus ajanın yaptığı deney sonucu gidiyor ve geri dönüyor. Ajan orada ölmüş. Belki de mağaraya girememesinin nedeni bu.
O yaratık işte o zaman ele geçiriyor ve güçlerini kazanıyor. Henry'nin belki bu kadar öfkeli ve saldırgan olmasının sebebi de bu yaratık. Kısacası Henry de belki kurbandır. Yani böyle bir durum varsa bir bölümde Vecna'ya üzülürüz. Final bambaşka olabilirmiş, yani tahmin ettiğimiz gibi değil de tamamen paralel bir son olabilirmiş. Belki mesela tüm karakterlerin hayatı değişebilirmiş, hiç bu olaylar yaşanmamış gibi davranılabilirmiş. Böyle olursa çok tepki alır bence. Ben bu topa gireceklerini şahsen düşünmüyorum. Ama ben internette finalin izleyicileri çok da memnun etmeyeceğine dair teoriler de okudum. Umarım bu teoriler yanlıştır ve bizi final memnun eder. Ama Stranger Things'in evreni, yapımcıları Duffer kardeşler biraz değişik, bilemiyorum o yüzden. Belki de hiç memnun olmayacağımız bir son olacak.
Çoğu kişi Steve'in öleceğinden emin ama ben açıkçası öleceğini düşünmüyorum. Herkes Steve aslında bu zamana kadar çocuklara babalık yaptı, şimdi de kahramanca ölecek dese de belki de bunca zaman babalık yaptığı çocuklardan biri kendini feda edebilir ve bence bu Dustin alacak. Upside Down'da gökyüzü bildiğiniz üzere kırmızı şimşekli ve orası her zaman gece. Bence orası savaş kazanıldıktan sonra gündüz haline ve güzel bir ortama dönüşecek. Orası bence komple kapanmayacak. Araçların üstündeki bu cihaz bence Vecna'ya da etki edebilir. Belki son savaşta Vecna'yı alt etmek için bu cihazların da çoğunu kullanabilirler. Çünkü Eleven etkileniyorsa belki Vecna da etkilenebilir.
Ve bu teori benim teorim değil. İbrahim Kara adlı bir kullanıcımız yazmış. Ona da buradan teşekkür ederim. Sizin de teoriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Vecna finalde kendi bedenini terk edip dev bir gölge formuna dönüşecek deniyor. Yani zihin hırsızına. Bundan da açıkçası emin değilim ama neden olmasın. Vecna Will'in babası olabilirmiş. Hatta Vecna 5. sezonun 4. bölümünde Joyce'a o yüzden zarar vermemiş ve Will Vecna'nın o yüzden bu özelliklerini kopyalayıp Demogorgonları alt etmiş.
Yani arkadaşlar bilemiyorum. Ben buna açıkçası çok ihtimal vermiyorum. Direkt olarak biyolojik babası falan diyorlar ama belki Joyce'a orada zarar vermemesinin sebebi liseden tanıdığı bir sevgilisi olabilirmiş. Henry Joyce'un sevgilisi muhabbetleri falan var. Ama dediğim gibi bilemiyorum. Buna kesin bir şekilde Vecna Will'in babası diyemiyorum ki bence değil. Tartışmalı bir konu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sağdan soldan karışık teoriler vardı ve benim de arada kendi teorilerimi sunduğum bir video oldu. Teorileri beğendiniz mi? Sizin ne tarz teorileriniz var? Bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarda tartışabiliriz. Ve arkadaşlar son bir şey daha söylemek istiyorum. Kanalımızda 4-5 tane Stranger Things içeriği üst üste oldu. Bu ay 4 tane falan Stranger Things videosu yükledik. İkinci kısım gelene kadar Stranger Things'e bir ara veriyoruz ve artık farklı dizi, film içeriklerine devam edeceğim. Ama sonrasında ikinci kısımda tekrardan Stranger Things'i konuşacağız tabii ki. Umarım o içerikler de hoşunuza gider. Umarım onları da izlersiniz. Ben açıkçası hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Daha da üste katarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum her zaman. Umarım o videoları da seversiniz. O videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. O zaman videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Sizlere iyi günler diliyorum. Keyifli, filmli, dizili günler. Hoşça kalın.